Bakın cemaat-i müslimin, ihvan edin, değerli gençler, birçoğu Allah huzuruna kabul etmiyor. Görüyorsunuz. Birçoğunu Allah huzuruna kabul etmiyor. O zannediyor ki ben namaz kılmıyorum. Hayır, sen namaz kılmıyorsun değil. Allah seni huzuruna kabul etmiyor. Allah sana bu secdeyi nasip etmiyor. Namaz kılmak şerefli bir şeydir. Şeref sahibi olanlara nasip olur. Şeref sahibi olmayanlara nasip olmaz. Allah katında kıymetli olanlara nasip olur. Allah katında değerli olanlara nasip olur. Allah'ın değer verdiklerine Allah nasip eder. Eğer sen namaz kılamıyorsan o zaman kendini sorgula. Allah niçin beni huzuruna kabul etmiyor? Allah niçin bu secdeyi, kendi huzurunda kıyame durmayı, ruku etmeyi, secde etmeyi, kendisiyle mükaleme etmeyi, kendisiyle konuşmayı Allah niçin bana nasip etmiyor? Bir insan bir sorgulamalı. Ben zaman zaman sorguluyorum kendimi. Tabi 5 vakit farz kılıyorum elhamdülillah. Allah ayırmasın. Ama bugün kuşluk namazı kılmadıysam, işrak namazı kılamadıysam, teheccüde kalkamadıysam, evvabin kılamadıysam, kabir nur namazı kılamadıysam, camiye girdim, tahiyyetül mescid kılamadıysam, abdest aldım, abdest şükür namazı kılamadıysam, vakit buldum 2 rekat Allah için namaz kılamadıysam, vallahi billahi kendimi sorguluyorum. Ne günah işledim ki Allah beni huzuruna kabul etmedi. Allah bu namazı bana nasip etmedi. Cemaat-i Müslümin, ihvan edin. Sadece farzlara değil, nafilelere de böyle. Allah niçin bana bunu nasip etmiyor? Ha, estağfurullah ya Rabbi. Estağfurullah ya Rabbi. Elbette hatam vardır, kusurum vardır. Onun için bana nasip etmedin ya Rabbi. Ne olur nasip et ya Rabbi. Amin. Hepimize nasip etsin. Cemaat-i Müslümin, ihvan edin. Bu iş böyledir. Biz Allah'ın huzurunda durmaktan haz alırız. Haz duyarız. Rabbimizin huzuruna gelmekten memnun oluruz. Bu kadar iyiliklerin sahibi olan Allah'ımızın huzuruna Allah kabul ediyor bizi elhamdülillah. 5 vakit namaz, cuma namazı, bayram namazı Allah bizi ikram ediyor, kabul ediyor. Bunu böyle düşünmeli.